Evet, iki tane video atıyorum. Direkt videoya girdim. İki video dün geldi, bugün geldi, bugün gelecek, akşam gelecek. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawler'ların iki bin on yediden iki bin yirmiye çıkış animasyonlarının evrimine bakacağız. Ve bu video bir detay videosu gibi olacak. Şimdi neden böyle diyorum? Çünkü bu videoda Bo'nun destansı karakter olduğunu ve bazı karakterlerin enderliklerinin farklı olduğunu göreceksiniz. Çünkü bu videoda bütün karakterlerin çıkış animasyonu bulunmakta. Ve bu videoyu sizlerden tamı tamına otuz bir bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Dünkü video otuz bir bin beğeni geldi. Bugünkü videoya da gelir. Ondan öncekine de gelir. Her videoya otuz bir bin beğeni istiyorum. Bu bizim şanslı sayımız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone de olursun sen ama beğeni benim için daha önemli. Şu an cidden beğeni benim için daha önemli. Bu video otuz bir bin beğeni geliyorsa bu iş bitmiştir. Çünkü ben günlük iki video atmaya yeniden başladım biliyorsunuz. Ben çatır çutur video atıyorum. Her videoma otuz bir bin beğeni gelirse on video üç yüz on bin beğeni gelir. üç yüz otuz bir bin beğeni. Matematiğim yok arkadaşlar. Birazcık zayıf benim, haberiniz olsun. Neyse hadi ben videoya geçiyorum. Arkadaşlar bu Brawl Stars karakterlerinin Old New Beta Global videosunu Cool Ez diye bir tane sayfadan izliyoruz. Ben bu adamın videosunu beğeneyim. Kanala da abone olayım. Siz de hemen açıklama kısmından gidebilirsiniz bu adamın kanalına. Hemen izleyelim videoyu. Bakalım ne çıkacak. Evet. Destansı savaşı bu açıldı diyor. Tabi o zamanlar bu destansı. Tabi o zamanlar bu destansı arkadaşlar. Video direkt böyle başladı. O zamanlar bu tabi destansı. Karakterlerin açılış animasyonlarının evrimi. Bütün buradaki karakterler alınmaktadır ve bunların hepsi enderliğe göre sıralanmakta. Ve farklı şeyleri filan falan filan vardı. Yani böyle garip garip karakter. Nita'nın. Nita'nın animasyonu tabi değişik arkadaşlar. Nita böyle ha eskisi, ortası ve yenisi diye sıralıyor galiba. Bu ortası sanırım, bilmiyorum. Ha bu direkt eskisi. Colt. Tipe bak Colt'un. Aile babasına benziyor. Bu ne? <laughs> Bu da eskisi galiba. Buradan aile babasına benziyor. Bu yenisi mi? He, burada adam olmuş arkadaşlar. Burada tam bir Colt olmuş kendisi. Bull. Bull harbi aile babasına benziyor. Bull harbi aile babasına benziyor. Bu yenisi herhalde. Aynen, bu sonuncusu, bunun üstüne gelmedi daha galiba animasyon. Az az çok aş... Oha Jessie'ye bak. Gözlerimiz daha çok aşina. Bu Jessie'nin sonra oha Jessie bu kadar mı değişti? Oha. Brock. Güzel. Brock. Oha Brock bayağı havalı bir şey olmuş. <laughs> Arkadaşlar tahminlerime göre iki bin yirmi biri iki bin yirmi ikiye bağlayan gece bu Dynamike kostümü hediye olarak gelecek. Hani geçen sene gelmişti ya, Rico gelmişti, ondan sonra da Brock gelmişti. Bu sene de bence Dynamike gelecek. Ben bunu söyleyeyim. Bu kostümü bekleyebilirsiniz oyundan. Dynamike burada manyağa benziyor. Biliyorsunuz Dynamike'den hep manyak. Bu da Dynamike'in Dynamike'in şimdiki manyak hali. Dynamike'den hep manyak. Bu o zamanlar destansı. Bo'nun o zamanlar destansı olması kadar hiçbir ilginç şey yok. Bo'nun cidden destansı olması çok ilginç arkadaşlar. Bo kartal avcısı. Bu ne lan? Ha Bo'nun daha görünümü değişmemiş. Bu oyunun normal beta hali. Bu da oyunun son hali. Bo'nun görünümü o zaman değişmiş. Ben yandım. Ben şu an gavur gibiyim arkadaşlar. Ben şunu bir açayım. Bu tik. Tik direkt normal gelmiş. Direkt düz oyuna gelmiş.
Bu altı bit. A, A, altı bit, sekiz bit. Al- Almanya'ya selam arkadaşlar. Alm- Almanya'daki Almanca'da selam. Bu Ems. Ems de direkt oyuna geldi. Ems de direkt eklendi oyuna. Ems'de de bir değişim olmayacaktır. El Primo aile babasına benziyor böyle. Her aile babasına benziyor. Bu ikinci değişimi. El Primo üç kez değişti. Çok garip bir tipi var. Bu da son değişim büyük ihtimalle. Aynen, bu da son değişim arkadaşlar. Güzel bir video kolajı olmuş. Vallahi adam uğraşmış bu video için ya. Harbiden arkadaşlar açıklama kısmından gidip abone olabilirsiniz. Oha, Barley'in tipine bak. Oha! Barley ilk kez mi değişmiş? Oğlum bu ne biçim bir video? Oha! Poco'ya bak. Çok korkunç. Zombiye benziyor. Abi iyi ki Poco değişmiş. İyi ki Poco değişmiş. Hala zombiye benziyor. Bu Poco'nun ikinci değişimi galiba. Ve Poco'nun üçüncü değişimini görüyorsunuz arkadaşlar. Poco'nun üçüncü değişimi. Güzel video. Rosa Rosa tek seferde eklendi diye biliyorum ben. Ve tek sefer aynen. Yok, Rosa ikinci kez de eklenmiş. Ha ne değişti abi? Rosa'nın Rosa'nın ilki ve ikinci sırası ne değişti kanka? Ne değişti? Ha böyle yapıyor, böyle yapıyor. Diğerine galiba yumruk falan atıyor. Ha, yine yangınlar, yine ben. Burada galiba bir şeyler yapıyor. Ricochet önceden Rico Ricochet'ti. Böyle garip bir karakterdi. Öyle bir şeyler var. Rico'nun da böyle bir hikayesi değişik arkadaşlar. Bu Ricochet'in ikinci görünümü. Şimdi Ricochet'in ismi Rico olacak. Üçüncü görünüme sahip olacak. Yani bu şekilde. Rico'nun aslında ismi Ricochet'ti. Yani ismi bambaşka bir şeydi. Bunu detay videolarını izleyenler bilir. Bu ne lan? Oha! Kanka bunları nasıl buldu acaba bu adam ya? Helal olsun adama ya. Yemin ederim uğraşmış. Tabi o zamanlar arkadaşlar Darryl'ın kafasında kovboy şapkası yok bakın. Darryl'ın kafasında kovboy şapkası varmış. Korsan şapkası ikincisinde de var, üçüncüsünde de var. Ha, üçüncüsünde ko- korsan şapkasının şeyi değişiyor. Logosu değişiyor galiba. Aynen, logosu değişiyor. Küçük bir detay, minik bir detay. Detay olarak bunu bana yollayabilirsiniz. Gene videoya koyarım. Çok minik bir detay arkadaşlar. Kovboy şapkasının logosu değişiyor. Penny. Tek herhalde tek sefer oluyor Penny. Başka bir güncelleme almıyor diye tahmin ediyorum. Aynen, tek güncelleme. Carl'ın da tek güncellemesi var diye tahmin ediyorum. Bundan sonra galiba destansı savaşlara geçecektir. Jack yine tek güncelleme aldı. Jack zaten yaklaşık ekleni de bir sekiz dokuz ay falan oldu ya. Pek olmadı Jack eklenedi ya. Yok belki de bir süre. Aa, Piper. Piper'ın tipi kayık. Piper ikinci kez tipi kayık olacak. Ve Piper şimdi bir güncelleme alacak arkadaşlar. Piper'ın tipine dikkatli bakın. Piper'ın yüzü değişecek tamamen. Ve Piper son halini alıyor burada. Tabii son halleri her zaman daha güzel ilk hallerine göre. Fakat ilk halleri de güzelmiş oyun eski olmasına rağmen. Oha, Piper bir kez daha mı değişim alıyor? Ha bu sefer de gözleri parıldıyor ve şuradan kalp çıkıyor. Bu bunu fark etmemişim. Bunu fark etmemiştim. Bu kadar değişini fark etmemiştim. Pam. Pam bulunan başka bir karakterin karışımına benziyor. Sonradan Pam'i değiştirdiler. Bu arada bu garip bir şey, izleyebilirsiniz. Lord Enzel, Pam, eski Pam diyerek yazarsanız bulabiliyordunuz galiba o videoyu. Bu ikinci değişimi ve son değişimi arkadaşlar karşınızda. Bu baya güzel bir video. Baya uğraşmış adam. Ben beğendim. Siz de beğenebilirsiniz. otuz bir bin beğeni gelebilir arkadaşlar bu videoya. Frank bildiğin Frank. Zombiye benziyor. Ne olacak?
Frank burada aile babasına dönüşüyor ve günümüzdeki Frank Einstein'ı alıyor arkadaşlar. Frank'i de geçtik. Ne geliyor karşımıza? Bibik. Bibik. Bibik normal Bibik. Bibik eklendikten sonra hiç değişmedi diye biliyorum. Bibik düz Bibik oldu arkadaşlar. Şimdi galiba B'yi gösterecek. B değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. B'nin şekli değişti. B'nin renklerini daha da açık renk yaptılar. Daha da pastel renk yaptılar. B'nin rengin değişmesini göstermedi herhalde. Göstermedi. Nani'yi gösteriyor. Ve Sutu falan yok bu videoda arkadaşlar. Bu video birazcık eski bir video. iki Kasım iki bin yirmide yüklenmiş bir video. O... <laughs> Tabi o zamanlar Mortis destansı bir karakter. Mortis New Epic Brawler. Mortis destansı bir karakter. Ve Mortis açıldı diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Mortis destansı ve Mortis'in burun ameliyatı olmadan önceki hali. Mortis de biliyorsunuz benim gibi estetik burun ameliyatı oluyor ve burnunu küçülttürüyor. Şimdi Mortis'in burnuna dikkatli bakın şimdi ve şimdiki Mortis'e bakın arkadaşlar. Günümüzdeki yakışıklı Mortis. Olmak istediğiniz Mortis bu aga. Hadi eyvallah. Yok bu değilmiş, buymuş. Üçüncü Mortis. Bir kez daha güncelleme almış. Renk güncellemesi almış galiba. Tara. Tara cidden çok değişmiş. Tara bildiğin çizgi film karakteri aga. İkinci kez değişimi. Üçüncü kez de değişecek galiba. Belki de dört kez değişecek, bilmiyorum. En fazla Colt ve Nita değişmiş sanırım. Ne olacak şimdi aga? Video sesi giderek artıyor. Gene. Gene ilk kez değişiyor diye biliyorum. Yok tek kez. Yok iki kez değişiyor. İki kez. Şimdi zıplayacak Gene. Şimdi Gene böyle zıplayacak. Aynen iki kez değişiyor. Detay videosunda göstermiştim. Şimdi böyle böyle zıplayacak. Böyle böyle. Böyle böyle. <clears throat> Böyle böyle zıplayacak Gene. Gene iki kez değişti. Max tek kez. Ben biliyorum aga bu işi ya. Ben çözmüşüm. Ben tabi Brawl Stars'ıyım arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Ben eski Brawl Stars'lardanım. Bu da mister P. Mythic Brawler. Güzel. mister P de tek kez değişiyor diye biliyorum. Bitti mi? Gizemler bitti. Sprout var. Şimdi efsanevilere geçecek. Sprout ilk sefer değişiyor ve efsaneviler arkadaşlar, efsaneviler cidden çok değişmiş. Efsanevileri şimdiden tahmin edemiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Efsaneviler cidden çok değişmiş arkadaşlar. Sprout iki kez mi değişiyor? Ciddi misin? Nasıl iki kez değişiyor ya? Sprout iki kez mi değişiyor? İlkinde galiba şapkasını çık öndeki şeyi çıkartmıyor. Ben Sprout'un ilk kez değiştiğini daha yeni fark ettim. Sprout önündeki şeyi çıkartıyor. Şu yüzünü çıkartıyor. Şöyle şöyle yapıyor. Böyle böyle yaparak ikinci kez görünümünü alıyor. Ben bunu daha yeni fark ettim aga. Evet, Spike. Spike. Efsanevi savaşçı. İlk efsanevi oyunun ilk efsanevi Spike. İlk efsanevi Spike'tı galiba. Crow da olabilir, bilmiyorum. Ve Spike'ın yeni görünümü. Bu son. Bundan sonra değişmedi arkadaşlar. Bundan sonra değişmedi. Bundan sonra galiba Crow gelecek. Crow'un ilk hali çok farklı. İkinci hali çok farklı. Üçüncü hali çok farklı. Crow dört kez değişim oluyor diye biliyorum. Dört kez değişen bir karakter göreceksiniz şimdi. Evet, bu ilk haliydi. Şimdi aile babası Crow geliyor.
Şimdi bir değişim daha alacak galiba. Şimdi bir değişim daha geliyor Crow'a. Bu son değişim mi? Bu son değişim mi kanka? Bir değişim daha gelecek galiba. Ben böyle biliyorum bunu. Crow bir sürü değişim oluyor diye biliyorum. Aynen, yok. üç kez alıyormuş. Ben iki kez zannediyorum. Leon hiç değişmedi. Leon son zamanlarda çıkan garip bir karakter. Leon'u pek sevmedi Supercell. Cidden Supercell tarafından sevilen bir efsanevi değil Leon. Sandy, Sandy de öyle. Sandy de öyle. En fazla Spike sevmişler. Spike ilk efsanevileri çünkü Supercell'in. İlk göz ağrısı arkadaşlar. Amber vardı değil mi? Bir de Amber diye bir efsanevi daha vardı. Amber'ı unutuyorum. Ben hep Amber'ı unutuyorum arkadaşlar. Aa şimdi. Şimdi kromatiklere geçecek. Kromatikleri unuttuk. Bu arada Amber cidden hiç efsanevi gibi değil ya. Amber pek işe yarayan bir karakter değil. Gale. Normal Gale. Düz Gale. Yani normal benim için bir karakter Gale. Normal düz bir karakter. Surge. Ha video bitti mi? Kanka video bitti mi? Nasıl biter ya? Ha bir tane daha, bir tane daha kromatik var. Bir tane daha kromatik ve Colette. Colette nasıl bir şey? Colette düz Colette yani. Colette bilmem. Colette arkadaşlar. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Açıklamada Instagram kısmım var. Adresim var. Sen buna otuz bir bin beğeni atmışsındır. Ben seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bay bay. Güle güle arkadaşlar. Bir de abone olursan sen hadi güle güle. Ben sizi çok seviyorum aga.